Uzun bir ara verdik ama bizimle ilgili böyle kötü bir araydı. Çünkü oğlumun trafik kazası geçirmesiyle birlikte kötü bir yıl geçirdik. Ama sonuçlar itibariyle de mutluyuz. Çünkü sizlerin bu süreçte göstermiş olduğunuz ilgi, vatandaşlarımızın yoğun bir şekilde duası, bunu dergahlarda, bergahlarda, bunu camilerde, bunu evlerde, özellikle kadınlarımızın yoğun ilgisi, duası, hakikaten oğlumuzu yeniden bize o imtihanı kolay geçtik ve hayata döndürdü. Allah'a binlerce şükürler olsun. Hem size bu süreçte göstermiş olduğunuz destekten dolayı hem de bütün bu saydığımız sivil toplum örgütlerine, bürokratlara, milletvekillerimize, siyasi kurumların il başkanlarına, yöneticilerine, yani velhasıl Elazığ'ın bütün A'dan Z'ye gerçekten böyle bir dua hiç alınmamıştır, hiç alınmayacaktır. Böyle düşünüyorum. Yani öyle yoğunlaşmıştık. Bu süreci Allah'a şükürler olsun. Oğlum şimdi hem hayata tutundu hem genel durumu daha iyi. Sadece yürümesiyle ilgili bir problem kaldı. Ona da çok gayretli. Biz de desteklemeye devam ediyoruz. İnşallah onu da bu dualar boşa gitmeyecek. Sağlığına tam olarak kavuşmuş olacak. Aracılığınızla bütün herkese çok teşekkür ederek başlamak istiyorum. Hem bugün geldiğiniz için de özel size teşekkür ederim. Tabii bu bir yıl içerisinde geçen arada yaklaşık bir yıl oldu ayrılalı. Hem çok yoğun geçti hem de Alpgiray'ı yatak başında beklerken yoğun bir şekilde Elazığ'ı takip etme fırsatı bulduk. Uzaktan da olsa sizin aracılığınızla yazılanları, çizilenleri, olanları, bitenleri, Türkiye'deki gelişmeleri daha yakından izleme şansımız oldu ve sonuçlar itibariyle de Elazığ'ın diğer şehirlerden daha sıkıntılı olduğuna karar verdik. Yani bunu sizin kararınız farklı olabilir ama benim gözlemlediğim kadarıyla ekonomik sıkıntılar bütün şehirlerde var. Ama biz de başka sıkıntılarla birleşince daha problemli bir sürece evrilmiş olduk ve biz de Hazar Stratejik Araştırmalar Merkezi olarak faaliyetlerimizi yeniden başlatma kararı verdik. Bugünkü bu toplantı bununla ilgiliydi. Allah nasip ederse Hazar Stratejik Araştırmalar Merkezi vatandaşımızın bu yoğun duaları, sizin bu ilginiz, insanların bize sevgisi bir vefa oluşturdu bizde. Zaten biz şehrimize vefalıydık. O konuda bir sıkıntımız yoktu ama şimdi bunu böyle bir borç gibi algılayarak bu vefayı ödemek için tekrar strateji merkezinin faaliyetlerini başlatacağız.
Eksik gördüklerimiz yerler var. Sizin yazıp belki sonuç alamadığınız, bazılarının konuşup belki hayata geçiremediği konular. Ama bizim de kendi birikimlerimizle birlikte yapılması gerekene inandığımız konular var. Çok ciddi konular bunlar. Bizim şehrimizin önünü açacak. Gençlerin, kadınların, çocukların, yaşlıların, engellilerin bir şekilde daha rahat nefes alabileceği projeler. Özellikle bu işler ekonomidir biliyorsunuz. Son zamanlarda ekonomi daraldığı için biz toplamda dünyada da böyle. Şimdi bir Allah korusun savaş tehlikesi var. Üçüncü Dünya Savaşı'na doğru bir evrilme tehlikesi var. Ki umuyoruz ki olmaz. Bu süreç bizi daha çok darlandıracak. Dolayısıyla bizim ekonomimizin daha güçlü olması lazım. Bizim de böyle şehrin ekonomisiyle ilgili, ülke ekonomisiyle ilgili ciddi katkılar koyabileceğimiz projelerimiz var. Hem biraz böyle kendi içine döndü sanki Elazığ bizim gözlemlediğimiz kadarıyla işte gruplar kendi işlerinde birbirlerini eleştirmeye ya da karşısındaki grubu ötekileştirip karşı tarafı eleştirmeye dönük bir böyle bir atmosfere dönüştü şehir. Belki bundan da biraz kurtulmaya vesile olur diyerek yaklaşık 80-85 tane konu hazırladık. Ama bunlar böyle nokta konular. Her biri gençliğe, her biri kadınlara, her biri çocuklara, her biri yaşlılara, şehrin geleceğine, umuda. Sayın Valimiz belki bu İçişleri Bakanlığı'ndan sonra oldu. Haftalık biliyorsunuz asayişle ilgili raporlar yayınlıyor. Bu korkunç bir durum. Hepiniz de zaten sitelerinizde yayınlıyorsunuz. Her hafta 200 olay, 300 olay, 350 olay bu Elazığ ortalamasında çok fazla. Bu bir şeyin sonucu. Belki bununla ilgili de böyle çok ciddi bir kampanyamız var. O da Türkiye'ye dönüşebilecek, Türkiye kampanyasına dönüşebilecek ama biz odağımızda her zaman Elazığ var. Elazığ'dan başlatacağımız ve bu süreçle ilgili de hem oğlumla ilgili bilgi vermek, hem de Hazar Stratejik Araştırmalar Merkezi'nin faaliyetlerine başladığını ifade etmek, hem de gelecekle ilgili bizi desteklerseniz zaten kaldı ki böyle Elazığ'daki medyayla duygusal bir bağ oluştu aramızda. İşte böyle hani kimin ne dediği, kimin ne düşündüğünün hiçbir önemi yok. Yaklaşık biz faaliyetlerimizi 15 yıldır yaparız. 15 yıldır hiçbir maddi ilişkiye giremedik sizinle. Yani benim böyle bir gücüm olmadı. Sizin böyle bir talebiniz olmadı. Ama 15 yıldır bizi taşıya taşıya buraya kadar geldiniz. Çok teşekkür ederim. Yani geçmiş 15 yıla. Dolayısıyla önümüze bakarken de şehrin problemlerini hepimiz gibi siz de hissediyorsunuz. Etrafınızdan, ailenizden, kendinizden, çevrenizden. Hep birlikte bir destek olursanız birkaç böyle nefes alanı açabilirim diye düşünüyorum. İyi yoğunlaştık. Ben de bu arada beklemekten yoruldum. Yani bu bir sene bizi ciddi ciddi yordu. Hem biz de biraz deşarj oluruz hem de oğlumun da böyle birkaç tane iyi kafasında proje var. Biz de yoğunlaşsın, işte hep böyle yatakta kalmasın diyerek onun da yürüteceği birkaç tane güzel proje var. Böyle Türkiye'de ses getirebilecek. Bu süreci birlikte yaşamak istiyoruz. Buraya geldiğiniz gibi bizim bundan sonra göndereceğimiz haberlere, yer verirseniz, bizi desteklerseniz, katkı koyarsanız çok seviniriz. Niyetimiz halistir. Tabii benim bir siyasi kişiliğim var. Belki içinizden sormadınız ama hani böyle anlık konuşmalarımızda ya acaba falan diye geçiriyorsanız yok. Yani siyasete daha henüz 4 sene zaman var ve ben ciddi de yoruldum siyaset konusunda. Geçmiş dönemde, bir önceki dönemde belediye başkanlığı süreçlerinde çok ciddi teklifler geldi. Bunları kabul edebilirdim. Öyle bir hırsım yok yani, bir kazanma hırsım yok ama Elazığ'la ilgili çok ciddi hırslarım var. Yani daha iyi olsun, niye şurada değiliz, niye bizde yok? Ama bunu böyle eleştirel anlamda değil ama projeleri masaya koyarak bugüne kadar böyle bir çabanın içerisinde olduğumu biliyorsunuz. Bundan sonra da bu çabamızı artırarak devam ettireceğiz. Ve buradaki bu yapacağımız işleri sadece Elazığ'da tutmayıp bunu ilgili bakanlıklara, Cumhurbaşkanlığına, yardımcılıklarına, proje ofislerine, bildiğiniz gibi işte Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'ndeki ofislere çok ciddi bir şekilde yoğun bir diplomasiyle bunları sayın milletvekillerimize ve hiçbir siyasi parti ayrımı yapmadan sadece şehir odaklı bundan sonraki süreci siyasetsiz bir şekilde yürütmeyi planlıyorum. Hem geldiğiniz için hem bundan sonra vereceğiniz destek için çok teşekkür ederim.